Sinema ve Mimarlık serisinin 8. bölümüne bir Yeşilçam örneği olan Ah Güzel İstanbul filmiyle devam ediyoruz. Bu bölümde yapı ölçeğinde değil, kent ölçeğinde bir inceleme gerçekleştiriyoruz. Başrolünde usta oyuncu Sadri Alışık ve Ayla Algan'ın yer aldığı film, bizleri adeta 60'lı yılların İstanbul'una bir yolculuğa çıkarıyor. Filmde Ayşe karakterinin Sultanahmet Meydanı'nda poz verirken arka planında yer alan eski mahallelerin yıkılmış olduğunu görüyoruz. Böylelikle bu dönemde apartmanların kent kültüründe kendine yer edinmeye başladığını fark ediyoruz. Bunun yanı sıra köyden şehre göçün hız kazanarak beraberinde gecekondulaşmayı da getirdiğini anlıyoruz. Özellikle Eminönü'nde çekilen bir sahnede bu parametrelerin kent silüetine nasıl yansıdığını da gözlemliyoruz. Şehirdeki bu değişim birliktelik duygusunun hakim olduğu mahalle olgusundan uzaklaşıldığını gözler önüne seriyor. Fakat dönem filmlerinin bu hızlı değişime inat, mahalle kültürünü daha da odağına aldığına şahit oluyoruz. Bu sıcak atmosferin devam ettirilmesi de seyirci tarafından arzulanan bir olgu olarak karşımıza çıkıyor. Toplumsal bir eleştiri niteliğinde olan filmde modernleşmeyle birlikte sosyal, ekonomik ve siyasal durumların da ele alındığını görüyoruz. Yönetmenliğini Atıf Yılmaz'ın üstlendiği film, İtalya Sanremo'da düzenlenen Bordighera Gülmece Filmleri Şenliği'nde Gümüş Ağaç ödülünü kazanıyor. Ah Güzel İstanbul aradan geçen 56 yılın ardından halen adından söz ettirmeyi başarıyor. Bu bölümde yapı ölçeğinde değil, kent ölçeğinde bir inceleme gerçekleştiriyoruz. Başrolünde usta oyuncu Sadri Alışık ve Ayla Algan'ın yer aldığı film, bizleri adeta 60'lı yılların İstanbul'una bir yolculuğa çıkarıyor.